İnsan yaşarken aslında kendini yeniden var ediyor. Yeniden var etmesi arzu ediliyor. İlahi hitabın doğasında da bu var. Bütün eğitim doktrinlerinin doğasında da bu var. Çocukları biz kendi içine doğdukları yapıyı muhafaza etsinler değil, değiştirelim diye aslında eğitimin içerisine alıyoruz. Eğitim dediğiniz şey kasıtlı kasıtlı kültürleme diye tanımlanır. Bakın eğitim nedir?
Güzel.
Eğitim kasıtlı kültürlemedir. Yani bir havuzda daha önce belirlediğimiz herkese önce budayacağız onları, önce budayacağız, budama yapacağız, sonra da aşılayacağız. Eğitim dediğiniz budur. Fakat size aşılananlar da aslında sizin kendi tercihleriniz olmayabiliyor. Bu epey benim çok sık tekrar ettiğim, insanın anne babasından biyolojik olarak aldığı genetik bir stok var.
Doğru.